Evet, okey. Nice. Selam YouTube. Bugün sizlerle mükemmel bir Valorant yayını ile yayını videosu ile karşınızdayız. Gülmemek için kendinizi zor tutun. Hadi tam gaz giriyoruz arkadaşlar. Sürekli el değiştireceğiz. İnsanlarla tanışacağız. Troll yayını.
Okey.
Nerede yaşıyoruz?
Ne yapacaksın?
Sadece soruyorum. Dur bak, iyi izle, trole gel, trole gel, trole gel. Yani.
Jet.
Efendim, ben değilim, pardon. Buyurun.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ben Jet değilim, ben Reyna. Pardon, Sage amına koyayım, ne Reyna'sı? Sen kimsin? Aa, Daisy Girl. Beyler hepsi burada. Beyler hepsi burada. Beyler hepsi burada.
Ya.
Allah Kürt seni çağırıyor, buraya gel. Gitti. Aa! Yayında. Yayındayım abi. Ben yayındayım. Ben başka adam
Şeyde?
Kick'te yayındayım. Sana gelecek.
Geleceğim, geleceğim.
Tamam. Beni Kick'ten takip et. Kick'te.
O ne lan?
Bak yazdım, gördün.
Gördüm.
Sen nerede oturuyorsun? Sen nerede oturuyorsun?
Ne yapacaksın?
Ya ben sordum sadece.
Özel özel.
O özel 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 değil. Ben sadece sordum. Dedim belki yani buraya yakınsın.
Emre. Ordulu.
Orada, ordu'nun dereleri yaksa yukarı yaksa.
Abi banka bastı. Oho gele.
Sen üniversite okuyor musun? Yaş kaç?
Ne görecekler ki?
Yurttan birisi çıkmaz ya. Sorun bakayım yurttan.
Yaş 14.
14 mü?
Bir düşman kaldı.
Üniversite okumuyoruz ama. Yok kanka, yurttan çıkma ihtimali yok bunun. Yaş 14.
Cidden yayında mısın?
Oğlum vallahi yayındayım lan. Link attım, daha ne atayım?
Hadi.
Selamünaleyküm. Gençler, sesim geliyor mu?
Aleykümselam.
Nereden katılıyorsunuz kardeşim?
Amasya'dan abi.
Amasya. Amasya. Elma.
Bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz.
Elma.
Ne diyorsun dayı?
Kardeşim Amasya'nın elması meşhur ya, onu diyor.
Kardeşim de kızın bu saatte yayına oyuna gelmesi yanlış. Amasya elması mı? Elmas mı elma mı?
Yendik neresi amına koyayım ya?
Elmas abi.
Yalnız bu bayanı buradan alalım.
Tamam.
Çok yanlış yerden gidiyor. <laughs> Oyun bozuldu.
Dur, dur, çok iyi.
Çok haklısın gerçekten.
Bayanı bak bir şey, hayır kardeşim, ben bir şey
Ama niye kızıyorsun ki şimdi?
Ya bir sus ya.
söylüyorum. Bayan. <laughs> Bayan denmez. Kadın denir. Kadınlar çiçektir. Baban çiçek.
Bak şimdi arkadaş. Polyanacılık
Şeydi, hayır öyle değil. Ha benden yanaymışsınmış gibi. Hani ya öyle demeyelim filan de bana böyle karşı gel, tamam mı biraz? Bana ilk baş karşı gel, sonra benden yanaymışsın gibi davran. Kardeşim bu bayanla ben aynı yere oynamam ya. Bu çıksın bu yanımdan ya. Yanına gidelim.
Kanka az susacağım mı? Az susacağım mı?
Spike yerleştirildi.
Sus. Sesin çok geliyor.
Lan oğlum sussun.
Irkçılık yapmadan oynayın şöyle.
Ne ırkçılığı kardeşim, ben ırkçılık yapmadım ki, ben sadece diyorum ben
Oğlum sus lan.
Cinsiyetçilik amına koyayım.
Ayakta kalan son oyun.
Yemin ediyorum musibet ya gerçekten.
Cinsiyetçilik olsun.
Bir köye bir tane kadın vermişler.
Sizin açma kapama tuşunuz yok.
Bu bütün köyü şeytan karıştırmamış, bu karıştırmış.
Ölmemeye dikkat edin.
Kalede.
Vay Yaşça benden büyüksün. Sesin fazla çıkıyor.
Sayın Bezmenler lütfen kapatır mısınız mikrofonu?
Şakalar filan da. Kardeşim kapatamıyorum.
<laughs>
Bu nasıl bir beşli oğlum?
Harbiden.
Kardeşim siz bir dakika kardeş, bir dakika kardeşim, gay mi?
Cinsiyetçi var, gay var.
Yok lan.
Çekil. Çekil. Şimdi gençler, üniversiteler pis yerlere dönmüş.
Oha, o nereden çıktı ama?
Sonra benden yana oldu.
Bir düşman kaldı.
Aa, şu aveli de avladı.
Düşman yerde.
Sustur mustur. Şurada bir sohbet ediyoruz. Bayan.
Troll ya.
Bayanın konuşma.
Ya bu şey kanka.
Bir, sen çok
Üniversitenin kötü bir yer olduğunu söylüyor.
Siyasete de girdik.
siyasete
<laughs> Bir açıp dinlesenize. Gene bir şey diyor ama anlamadım ben.
girmesini kullandı.
Merkeziyetçi para ekonomisinin.
Ben üzüldüm, üzüldüm, üzüldüm.
Merkeziyetçi para ekonomisinin.
Merkez efendim. Taş, taşı taşa. Taşı.
Çekilin yolumdan.
Hak ettim bu arada, eyvallah. Neyi hak ettim ya? Ne
Ay.
Dikkat dikkat.
donate mi attım, ne yaptım? Yo, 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 vallahi yok.
Her şeyi toz pembe gördüğünüzü
Biz çay dışında içmiyoruz.
Sana bir şey söyleyeceğim, bir dakika dur.
Çay dışında içmiyoruz. Çay dışında bir şey içmiyoruz biz. Ben şunu diyorum. Bu kadının burada bu saatte olması yanlış. Vallahi yanlış, billahi yanlış. Senin karın olsa bu saatte Valorant oynamasına izin verir misin?
Ben ne?
Sis atıyorum.
Ya veririm, niye vermeyeyim kardeşim?
Spike B'de düştü.
Bu kadar erkeğin içinde, bu erkeklerin içinde verir misin? Bu karın bu saatte oynasa Valorant.
ekip çok mistik bir ekipti arkadaşlar.
Lan niye karımı sikecekler burada?
Düşman görüldü.
Belki sikecekler.
Sen bana katıl Tutu.
Sikecekler ama nereden biliyorsun?
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Tamam siksinler amına koyayım, ben veririm izin.
Dostum. Dostum. Aa, gavat herhalde. Bismillah.
Abi gavat çıktı amına koyayım.
Dostum. Dostum bir dakika. Gavat mı çıktı? Ne oldu ben anlamadım. Ne güzel gidiyordu konuşmaya. Kanka. Kanka diyorsunuz siz yeni nesil. Bak.
Spike bende.
Bak karın buraya gelip Valorant oynasa bu kadar insan küfür ediyor.
Hadi ablam alırsın sen bu turu.
Küfür. Küfür, vallahi küfür ediyorlar bunlar.
Spike kuruldu.
Zina.
Arka.
Gavat çıktı amına koyayım adam.
Reis bak vur edebilir. Ne olacak?
Farz et, seni farz et, senin karın instalok attı. İnstalok attı. İnstalokta seni karıya kaydılar.
Anasına söverler.
Anasına sürdüler. Ne yapacaksın?
Ya
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
kardeşim. Kardeşim.
Son sayı.
<laughs> Kanka.
Ben vallahi atarım buradan kendime.
Atsana hadi ne olur.
Vallahi attım amına.
Aa, asansör yok lan burada.
Oğlum.
Spike taşıyıcı öldürüldü.
Abi niye atladın o?
Oğlum ben o aşağı düşüyormuşuz lan. Ben yemin hiç fark etmedim bunu. Aa, o da atlıyor. Atlama. Bayan. Bayan atlama.
Ayakta kalan
Şey söyleme.
Arkadaşlar bu arada
Savunucular
Siktir git amına.
Twitch ve Kick üzerinde yayındayız.
kazandı.
Hepiniz yayındaydınız. Çok teşekkür ederim.
Ya siktir git amına.
Ekrem PEY'e. Ekrem PEY'e gelebilirsiniz. <laughs> Mükemmel oldu.